Sayın hocalarım, bugünkü eğitim videomuzda temel olarak OTUZEM Uzaktan Eğitim Merkezi e, Öğrenme Yönetim Sistemi'nde MODDLE üzerinden yoklama nasıl alınır, bunlar nasıl işlenir ve nasıl takip edilir, bunları kısaca anlatmaya çalışacağım. Bunun için ilk önce üniversitemizin web sayfasına bağlandıktan sonra bilgi sistemleri altında bulunan uzaktan eğitim sistemine bağlanıyorum. Burada giriş yap butonuna tıkladığımda karşıma gelen ekrandan istersem bu alandaki OTUZEM şifresini kullanarak bağlanabilirim ya da sağ alt tarafta bulunan Microsoft hesabından e, kendi mail adresim ve şifremi kullanarak bağlanabilirim. Ben şimdi OTUZEM hesabından, yani OSTİM Teknik Üniversitesi Uzaktan Eğitim Merkezi e, panelinden bağlanmak için kullanıcı adımı ve şifremi yazdıktan sonra giriş yap butonuna tıklıyorum. Kendi alanıma, e, kendi uzaktan eğitim sistemime girdiğimde sol tarafta sorumlu olduğum dersler, sağ ortada derslerim, son e, kullandığım dersler, altta ise derslerime genel bir bakış bulunmakta. Eğer kullanım dilini değiştirmek, Türkçe yapmak isterseniz sağ tarafta bulunan kısımdan Türkçe'yi seçebilirsiniz. Eğer sol tarafta buradaki dashboard kontrol paneli görünmüyorsa bu çarpı pozisyonundadır. Eğer üç çizgiye tıklarsanız bu açılacaktır. Bu noktada ben temel olarak şunu yapmak istiyorum e, örnek olarak. Bilgisayar programcılığı dersinin altına yoklama eklemek ve bunun öğrencilere duyurulmasını istiyorum. Çünkü belirtildiği üzere e, uzaktan eğitim sisteminde yoklama işlemi de son derece önemli. Bilgisayar programcılığı e, programındaki bilgi ve iletişim teknolojileri dersine yoklama eklemek istiyorum. Bunun için dersime tıkladım. Açılan kısım benim derslerimi tanımlamak, etkinliklerimi belirlemek için kullandığım alan. Burada eğer düzenleme aktif değilse sağ taraftan düzenleme aç diyerek yoklama ekleme işlemine başlayabilirim. Öncelikle hangi haftaya yoklama eklemek istediğimi seçmem gerekiyor. Evet, burada eklenen yoklamalar görünmekte dersimizin üzerinde. Mesela örnek bir tanesine tıklayalım.
Evet, bakın burada e, yoklama alınacak saatler, evet, e, oturumumuz tamamı görünmekte. Hafta üçe tıklayalım. Evet, hafta üçte burada mesela bunun üzerinde yoklama yok. Buna nasıl yoklama ekleyebilirim ya da bunları nasıl daha sonra görebilirim? Bunları kısaca incelemeye çalışalım. Örnek olarak hafta üç üzerinde düzenleme yapacağım. İlk önce düzenlemeyi aç komutunu veriyorum. Daha sonra hafta üçe e, yoklamada bir etkinlik ya da kaynak olarak değerlendirildiği için tabii ki bu etkinlik başlığı altında yer almakta. Yeni bir etkinlik ya da kaynak ekleye tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada tüm ekleyebileceğim işlemler, yani etkinlik ve kaynaklar yer almakta. Benim bu ekleyeceğim işlem bir etkinlik olduğu için etkinliğe tıklayarak da aynı işlemi yapabilirim. Attendance olarak gösterilen kısım bizim yoklamamızı ifade etmekte. Attendance'a tıklıyorum. Evet, Attendance'la ilgili olan bilgileri buraya yazmam gerekiyor. İsterseniz ismi attendance olarak kalabilir ya da öğrenciler için daha açıklayıcı olması açısından ben buna yoklama diyorum. Evet, yoklama dediğimde burada yoklama olarak görünmekte. Ee, isterseniz altına açıklama yazabilirim. Arkadaşlar, lütfen yoklamayı doldurmayı unutmayınız. Evet, şimdi e, tabii ki burada şöyle bir durum söz konusu e, sayın hocalarım. E, burada e, bizim kullanmış olduğumuz L M S sistemimizle, yani MODDLE L M S sistemi, öğretim yönetim sistemi ile canlı derslerimizi yaptığımız Teams uygulaması birbirinden ayrı sistemler. Bizim aldığımız e, bu yoklama öğrencinin bu sisteme girip girmediğini denetleyecek. Aynı zamanda buradaki tıklama işlemlerinin tamamında log kayıtlarını, yani login logout kayıtlarını tutacaktır. Ee, Teams uygulaması ise bundan farklı dışarı bir bağlantı verdiği için o kısım e, yani oradaki kayıtlar Teams üzerinde tutulmakta. Ee, bununla ilgili detaylı bilgiyi Bilgi İşlem Daire Başkanı'ndan alabilirsiniz. Evet, e, yoklamamın ismini yoklama olarak düzelttim. Açıklama kısmına arkadaşlar lütfen yoklamayı doldurmayı unutmayın şeklinde açıklama yazdım. Ders sayfasına, ders sayfasına açıklama göster yazıyorum. Evet. Buraları direkt, direkt olarak geçebilirim. Doğrudan geçebilirim buraları.
Puanlama olarak ayarlayabilirsiniz ama buralara geçeceğim. Biraz sonra yoklamadaki bazı ince ayarları size göstereceğim. Evet. Kaydet ve göster diyorum. Evet. Şimdi ben bunun için bir oturum ekleyeceğim. Add session diyorum. Benim dersim acaba e, e, hangi tarihte, saat kaçlar arasında olacak? Bunu e, net olarak belirtmem gerekiyor. Benim dersim çarşamba günleri e, on dört on altı arasında ya da on dört on beş elli arasında, on dört on beş elli seçeceğim. Bunun için ayın yirmi birinde yirmi birinde saat on dörtten from to on beş elliye kadar benim yoklamam olacak. Evet, e, bizim takvimimizde bunu göstersin. Evet, e, öğrencilere kayıt etmesine, öğrencilerin tıklamasına izin verilsin mi diye soruyor. Bunu allow diyorum. E, otomatik olarak işaretleme yapsın mı? Evet diyorum. Burada arkadaşlar e, Q R kodlarını açmayın. Bunlar e, e, yani bizim bu sürümümüzde e, süresi çok hızlı geçtiği için sıkıntı olabiliyor. Yani öğrenciye siz isterse Q R kodla da sisteme girmesini tanımlanabilir. Evet, e, tamam. Add diyorum. Öğren Burada önemli olan kısım şu: öğrencilerin tıklamasına izin verdim. Ee, aynı zamanda belirli bir zaman aralığını tanımladım oturum için. Yani e, e, çarşamba yirmi, yirmi bir Ekim iki bin yirmi çarşamba günü öğleden sonra iki ile üç elli arasında benim bir dersim var, bir oturumum var. Tüm öğrenciler için geçerli bu ve e, düzenli olarak yapılan bir ders oturumu için bunu e, gerçekleştiriyorum. Evet, şimdi e, Session'larda aslında bu görünüyor. Eğer başka bir oturum eklemek isterseniz yine ekleyebilirsiniz. E, şöyle yapıyorum. Report kısmına girdiğimde bakın burada öğrenciler için aynı zamanda not da notlandırılmakta bu yoklamaları. Bunları istersek ayarlayabiliriz. Şimdi bu ayarı da kısaca bir göstermek istiyorum. Export kısmında ise e, bunları Excel, yani Excel formatında download in Excel format olarak açıklan, açıklanan Excel formatında bunları e, download yapabiliyorum. Burada e, benim e, Excel formatında e, indireceğim zaman aralığında belirtilmiş durumda.
Ee, ve yoklama alınmayan oturumları da ekleyebilirim buraya. Şimdi şurası önemli. Status set olarak adlandırılan kısım. Eğer mesela bunları ben not olarak da değerlendirebilirim. Ben ölçme değerlendirme kısımları kullanmak istiyorsam, eğer öğrenci varsa iki puan, geç geldiyse bir puan, öğrenci yoksa sıfır puan ya da bunları daha farklı formatlarda da ayarlayabilirim. Mesela ben varsa iki puan, yoksa sıfır puan alsın diye bunu düzenlemek istiyorsam istemediklerimi silebilirim bu kısımdan. Evet, buradan tamam diyorum. Bakın üç tane kaldı. Siliyorum. Evet. Burada öğrenci varsa iki puan, yoksa da sıfır puan olarak değerlendirilecek. Update ediyorum. Update ettim. Evet, e, varsa iki puan, yoksa sıfır puan olarak update etti. Evet, tekrar şöyle bakıyorum. E, geçici kullanıcılarla ilgili bir şeyimiz yok. Export tüm öğrencilerim için geçerli. Öğrencilerim isimleri de burada sıralanıyor. Evet. Ee, istersem herhangi bir zaman aralığı için bunu periyodunu ayarlayabilirim. Mesela bunları düzenleyebilirim. Report kısmında da şu, şu biraz önce dört taneydi, şu anda iki tane, iki kısım oldu. Evet. Bunları ben kendim de yoklama alabilirim. Ama tabii ben şunu ter, e, öneriyorum. E, yoklamaları isim olarak alarak okursak, e, isim okuyup alırsak belki daha iyi olabilir. Hem öğrencilerimde daha rahat iletişim kurulabilir. Çünkü uzaktan eğitim sistemi dediğimizde öğrenciler e, kameralarını açmayabiliyorlar ve e, belki de bırakıp e, e, kameradan e, ekran, ekran önünden uzaklaşabiliyorlar. E, hem isim e, alarak okursanız zaten çoğu e, yani bu e, pek çok üniversitede e, sistemde beş dakika bile kalsa bu öğrenci var, ol, e, var olarak sayılmakta. Yani bu e, tüm sistemler için geçerli. E, biz isim olarak e, okuyarak alırsak e, daha iyi, daha güvenli olacağına inanıyorum ben. Evet. Şimdi yoklama işlemimiz tamam oldu. Ben tekrar sayfa üçe dönüyorum. Pardon, hafta üçe dönüyorum. Bakın hafta üçe döndüğümde burada yoklama kısmı görünüyor. Artık yoklama eklendi. Altta da benim yazmış olduğum uyarı mesajı var. Arkadaşlar lütfen yoklamayı doldurmayı unutmayınız yazıyor. Şimdi peki öğrenci nasıl bir ekrana karşılaşacak onu da bir göstermek istiyorum. Şimdi katılımcılardan örnek olarak, örnek olarak Ömer Fazıl Akıncıoğlu yazıyor. Ömer Fazıl Akıncıoğlu'na tıkladım.
Sisteme Ömer Fazıl Akıncı olarak girmek istiyorum. Yani e, Ömer Fazıl Akıncıoğlu on dört Ekim'de sisteme girmiş. Burada I P adresi de var. E, şu olarak giriş yap diyorum. Devam diyorum. Bakın öğrencinin karşıda, karşısı ekranda şu. Yoklama kısmına tıklıyorum. Evet, burada e, izin vermiyor bana şu anda. Neden izin vermiyor? İzin vermemesinin sebebi şu e, sayın hocalarım. E, benim yoklama alacağım tarih yirmi bir Ekim iki bin yirmi e, öğleden sonra saat iki ile üç elli arasında. Ben isterseniz hem bir tekrar olması açısından bir tane daha yoklama açayım. Ondan sonra bunu e, tıklamış e, tıklama işlemi yapayım ve e, tekrar e, görmüş olalım. Tekrar şunu yapıyorum. Sisteme ben Ömer Fazıl Akıncıoğlu olarak girmiştim. Sistemden çıkıyorum. Tekrar sistemime kendi hesabımdan bağlandım. Hafta üçe bir tane daha yoklama ekleyeceğim. Bunun için hafta üç. Evet. Ee, İngilizce, Türkçe yaptım. Ee, düzenlemeyi aç diyorum. Şuraya geldim. Hafta üçe bir tane yoklama eklemek istiyorum. Bunun altına ekleyeceğim. Lütfen aklınız karışmasın. Yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle diyorum. Yeni bir etkinlik ya da kaynak ekle dedim. Benim yoklama olarak adlandırdığım e, etkinliğim attendance olarak gözüküyor. Tümünde de görebilirsiniz ya da etkinlik kısmından da görebilirsiniz. Tümünden attendance'a tıkladım. Evet. İsmi yine yoklama olsun. Mesela arkadaşlar unutmayınız yazacağım. Arkadaşlar unutmayınız. Evet. İşaretledim. Kaydet göster dedim. Evet, şu anda e, session altında. Evet. Şöyle yapayım bir dakika. Evet. Ee, ekledim. Ee, hangi tarih, hangi tarih, add session diyorum. Hangi tarih arasında olacağını belirleyeceğim. Ee, on altı Ekim sıfır, e, yani şöyle olsun isterseniz tüm gün boyunca olsun. yirmi dörde kadar yoklama, yirmi üç elli beşe kadar olsun. Evet. Otomatik işaretleme aktif olsun. Öğrencilerin kendi tıklamalarına izin versin. Evet. Add dedim. Şu anda yoklama ekleniyor sisteme.
Evet. Evet, şu anda yoklama eklendi. Cuma günü on altı Ekim iki bin yirmi on iki ile e, öğleden önce on iki ile öğleden sonra e, on bir elli beş arasında tüm öğrenciler, evet, e, gösteriyor. Evet. Şuraları, şuraları ayarlayabileceğimi söylemiştim ama ben şimdi bu kısımlara girmiyorum. Tekrar bir öğrenci olarak sisteme e, girip e, tıklamaya çalışacağım. E, katılımcılara bakıyorum. Buradan katılımcılardan. E, örnek olarak tabii ki bu e, yani siz öğrenci hesabından bağlanamayabilirsiniz kendi hesabınızdan. E, bu yönetime ait bir özellik. Ama e, diğer kısımlar aynı. Şu olarak giriş yap diyorum. Ömer Fazıl Akıncı olarak giriyorum. Evet, şu anda yoklama kısmı şu açık. Evet, Submit Attendance dediğimde yani e, şu anda e, derste olduğumu kabul etmek istiyorum. Submit Attendance dedim. Evet. Evet, şu anda your attendance in this session has been recorded. Yani şu anda benim e, derste olduğum e, kaydedildi. Bunu bana e, mesajını veriyor öğrencimize. Ve e, e, bu dersten iki puan veriliyordu. Öğrenci iki puan, ikisinin iki puan da aldı. Artık bununla ilgili bir sıkıntım kalmadı benim. Evet arkadaşlar, unutmayınız şeklinde bir uyarı mesajı da yazmıştım. Bunu da gösterdi. Bununla ilgili e, temel işlemleri yapmış olduk. Tekrar çıkıyorum. Hesabıma, kendi hesabımdan bağlandım. Evet, şurada yoklama diyor. Yoklamayı aldım. Export diyorum. Evet. Evet. Şuradan yirmisine kadar olan tüm yoklamaları görmek istiyorum. Beşinden başlayıp Excel formatında indirsin. OK diyorum. Excel formatında yoklamalarımı indirdi. Evet, şu anda bakın on altı Ekim tarihinde, evet, şurada net olarak görebiliriz.
Düzenleme etkinleştir diyorum. Biz sisteme Ömer Faruk Akıncıoğlu olarak girmiştim. Ömer Fazıl Akıncıoğlu olarak girmiştim. Pardon, düzeltiyorum. Ee, şurada bakın. Ömer Fazıl Akıncıoğlu ile ilgili tüm bilgiler gösterilmekte. Ee, derse zamanında girdi. İşte yüz puanını aldı. Öğrencimizin sisteme girdiğini bu şekilde kontrol edebiliyorum. Evet. Bunları biz kısıtla koyabiliriz sayın hocalarım. Yani hangi hangi bölümler tıklayabilsin, hangileri tıklayamayasın, tıklayamasın. Bununla ilgili e, detaylı olan bilgiler de e, sizinle birlikte yüz yüze ve online olarak yapacağımız eğitimlerde aktaracağım. Tekrar çok teşekkür ederim. Ee, sor, sorularınız her, herhangi bir alanda bir sorunuz olursa bizim öğretim yönetim sistemiyle e, ilgili olarak e, cevaplamaya her zaman e, hazırız. Çok teşekkür ediyorum.